Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte Bounties Vault Event kısmındaki sıradaki oynayacağımız araç olan Beck Customs F132'ye başlayacak ve bu Proving Grounds etkinliğinin ilk iki gününü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve size destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmak için beğeni ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman fazla vakit kaybetmeden hem aynı zamanda özel bir kaplama falan da veriyor ve etkinliği tamamladığımız zaman araç bize 4 yıldız olarak gelecek. Aynı zamanda 6. günü tamamlarsak da aracı direkt olarak açabiliyormuşuz. Güzel. O zaman başlayalım. Geldin. Güzel. Bu sefer de Beck Customs F132'yi getirdim vesaire falan diyor. Tam bir canavar gibi diyor. Umarım beğenirsin diyor. Aynı zamanda. Bakalım yarışlarda nasıl performans göstereceksin. O zaman vakit kaybetmeden ilk günden yavaştan başlayalım o zaman. Herhangi bir ekstra diyalog vesaire olmadan direkt ilk yarıştan başlıyoruz. Eğer ki verimli para kazandırabildiğini düşündüğüm iki tane yarış olursa da reklam izlemeyi de kesinlikle ve kesinlikle unutmayacağız. Malum Vault Event olduğu için etkinlik. Yarış kaybettiğimizde para kazanamıyoruz. Yarış kaybettiğimizde para kazanamadığımız için de geliri ikiye katlayarak mümkün mertebe para kazanmaya çalışıyor olacağız. Ki şu anki yaptığımız daha ilk yarış bile iyi para kazanmaya örnek gösterilebilecek yarışlardan bir tanesi. Yani daha 20 saniye olmasına rağmen yarışın %35'ine yeni geldik. Hatta neredeyse 30 saniye oldu ve yarışın %50'sindeyiz. Bunlar güzel gelişmeler, bunlar güzel şeyler. Dediğim gibi iyi para kazanabilmek daha yani ilk yarıştan bunlar güzel şeylerin habercisi. Şöyle hemen Nitro'ya da basarak ilk yarışımızı başarılı ve rahat bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Gayet güzel. İlk yarıştan böyle iyi para kazanabildiğimiz bir yarış gayet güzel. Neredeyse de 7K para verecek yarış bize. O zaman reklam izliyoruz, sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz videomuza devam ediyoruz. Daha fazla vakit kaybetmeden ikinci yarıştan etkinliğimize devam edeceğiz. Evet, hadi bakalım. Zamana karşı yarış. Direkt vakit kaybetmeden İnşallah mükemmel başlangıç yaparız da aracın da biraz gücünü, performansını test edebiliriz derken mükemmel başlangıç yaptık. Yarış biraz uzun bir yarış. O yüzden vites atar atmaz direkt nitroya basıyoruz. Bakalım aracımızın azami hızı totalde kaç? Zaten araç sağlam bir araç. Yani kendi klasmanına göre gayet iyi bir araba.
Hani muscle bir araba olduğunu düşünecek olursak yani 603 PR'la başlaması bile aracın aslında ne kadar sağlam bir araç olduğunun bir göstergesi. Sonuçta daha bunun yükseltmesi var, yıldızlaması var vesaire vesaire. Yani bu araç işimize yarayan bir araç olacak ileriki günlerde. Eğer ki etkinliği tamamlarsak tabii ki. 10 saniye kaldı. O zaman nitroya basalım. Ve aşırı rahat bir şekilde 7 saniye kala yarışı kazanıyoruz. 2K civarında para kazanıyoruz. Eğer hatta bir tane daha makas atabilseydik, çünkü bir tane aracı çarpmıştık. Tam 2250 para kazanacaktık. Önemli mi? Çok da önemli değil. Aha da yeşil turbo parçası. Güzel başlangıç, güzel başlangıç. Zaten gelirimizi ikiye katlayarak 7K para kazanmıştık yaklaşık. Ve bu sayede ekstradan turbo parçası almış olduk. Güzel bir bonus başlangıcı. Güzel. Yani oyun zaten ilk iki günün PR barını aşmamız yetecek kadar parça her halükarda bize veriyor. Ama Azamiyas parçası sahibi olmak ekstradan, bunlar güzel şeyler. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Şöyle mümkün mertebe drafting artı drift. Zaten makas atabileceğimiz araçlar da var. Artı makaslarla beraber bir de ters şeritten de gidiyoruz zaten. Bu yarıştan daha iyi para kazanma ihtimalimizin bulunduğunun göstergesi aslında. Eğer ki biraz verimli drafting yapabilirsek. Yani ne yapıyorsun araba, ne yapıyorsun oyun. Arada böyle alakasız kontroller böyle sapıtabiliyor. Nedenini bilmediğim bir şekilde. O zaman ben şöyle nitroya basayım çünkü risk atmak istemiyorum. Burası biraz tehlikeli bir viraj. Ulan orada da makas atabilseydim. Ulan var ya, makas atabilecekken atamadım ya. Ve biraz daha iyi para kasabilirdik. Neyse, canlar sağ olsun. Bu da iyi bir yarıştı gayet. Hatta daha iyi para kastık, evet. O zaman burada reklam izliyoruz. Sonra yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, kaldığımız yerden videomuza yine tam gaz devam ediyoruz. Günde 2 tane reklam izleme hakkımız olduğunu söylemiştim zaten. Ve bunları da çok verimli bir şekilde kullanmış oldum. Belki sıradaki yarışlar daha verimli yarışlardır. Ben ki bu yarışın o kadar da verimli olduğunu sanmıyorum bu arada. Sadece 2 tane nitro şeridi demek yarışın kısa olduğu anlamına geliyor zaten. Ve daha ilk nitro şeridi de en başta var. Evet, tam da düşündüğümüz gibi. Ha, belki PR duvarı olan yarış verimlidir. Olabilir. Eğer öyleyse zaten siz birinci yarış yerine 5. yarıştan reklam izlersiniz. Yine kazancınızı daha iyi bir şekilde ikiye katlarsınız. Belki de ben en baştan haklı çıkmışımdır. Olabilecek en doğru yerlerde reklam izlemişimdir. Bunu birazdan göreceğiz. Ve bu yarışta kazanıyoruz tabii ki. Zaten kısa olduğu için öyle risk faktörü taşıyacak, risk almamıza sebep olacak herhangi bir şey de yoktu. Şimdi yükseltmelerimizi gerçekleştireceğiz.
Hadi bakalım. Zaten ağırlıklı olarak oyun bize turbo atmıştı. 604, 605, yeşil turbo da bastık. Piyade barını açtık. Fazladan bir PR garanti, orası kesin. Çünkü yeşil turbo bastık ve her azami hız yükseltmesi bir PR verdiğine göre aynen öyle. Şimdi 4.2 saniye uçmamız gereken bir zamana karşı yarış var. Evet, birinci ve üçüncü yarışlar açık ara en çok para kazandıran yarışlar. Bunları da hem de kendimiz yaparak teyit etmiş olduk. Güzel. Yani gerçekten güzel, mutluluk verici. Doğru yarışlarda reklam izleyip doğru yerlerde kazancımı ikiye katlamış olmam mutluluk verici. Ama keşke bu zamana karşı yarışlar biraz daha kısa olsaydı. Sonuçta video süresini etkiliyor o sebepten. Yoksa daha çok para kazandırması, yarışların daha uzun olması sizin açınızdan daha iyi bir şey. Çok çok daha iyi hem de. Çünkü bir yarış ne kadar uzunsa o yarıştan o kadar fazla para kazanma imkanınız oluyor. En kötü drift yaparak. Ama video süresi bende uzadığı için benim için bir tık eksi. Ama onun dışında herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Evet, burada da eğer iki tane rampa kaçırırsanız direkt olarak biletin yani boşa gitmesi demek gibi bir şey oluyor. O yüzden siz siz olun, rampaları kaçırmayın dedikten sonra ilk günü başarılı bir şekilde 15.5K parayla hem de tamamlamış oluyoruz. Evet, güzel. İyi bir para başlangıcı yaptık. Ekstradan yeşil turbo aldığımızı zaten söylemiştim. Bununla da beraber sıradaki gelecek azami hız parçaları da bize katkı sağlayabilecek çünkü sevgili arkadaşlar paramız iyi durumda. Evet dostlar, videoyu sonlandırıyorum şu anda. İkinci gün açılır açılmaz videomuza kaldığımız yerden devam ediyor olacağız ikinci günden etkinliğimize. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Etkinliğe ikinci günde biraz fazla geç başlıyorum. O sebeple ötürü olarak maalesef ki ikinci gün yarışları yapıp da reklam izleme hakkımı kullanabilecekken bundan faydalanamayacağız. Umarım çok fazla üzülmem diyerekten ikinci güne başlıyoruz. Let's go. Hala hayattasın ha. Yani çok da sürpriz sayılmaz falan diyor. O zaman hadi bakalım yavaştan artık etkinliğe, yani turnuvaya tam olarak başlayalım falan diyor ve ilk yarışımızda başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım hangi yarışlarda iyi para kazanılabiliyor. Ve bakalım gerçekten çok üzülecek miyim? Yani umarım çok fazla üzülmem ama hani özellikle bu etkinliği yapacak olan arkadaşlar için tabii yarışların uzun olması tabii ki de sizin için şu anda iyi bir senaryo. Çünkü doğru yarışlarda reklam izlemeniz halinde aynı ilk günde yaptığımız gibi iyi paralar kazanabilirsiniz ve bu da işinizin ciddi anlamda kolaylaşması anlamına geliyor. Bu arada rampaların hepsini güzel bir şekilde değerlendirdik. Bu güzel bir şey.
Ve 3.7 saniye uçtuk şu anda. Şurada bir rampa ve bir tane daha rampa varmış. Yani rampaları genel olarak kaçırmamanız sizin için iyi senaryo olacaktır. İlk yarışı kazandık bu arada. Gayet güzel. Direkt bu arada hiç reklam falan izlemeden, hani tabii 5K, 4.5K gibi paralar falan verilirse reklam izlemek konusunda herhangi bir tereddütte bulunmayacağım. Çünkü belki 3. günde o kadar verimli yarışlar olmayacak. Ama bakalım. Bakalım. Ama bu yarış çok da verimli olacak gibi durmuyor. İkinci yarışta devam ediyoruz. Zaten direkt artı bir nitro şeridiyle başladık. Zaten az drift yapmamızı istiyor. Ve 3 tane nitro şeridi var. 2 tanesinden geçtiğimiz gibi zaten hop ikili ikili kaptık. Nitro şeridinden geçtik yani. Ve ardından da iki görevi de bayağı basit bir şekilde tamamladık. Şöyle bu arada makas atarak da ekstra paraları cebe indiriyoruz. Ve bu yarışı da çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Fena bir yarış değil ama çünkü ağır ağır nitro şeritlerinden geçme, ufak tefek makas sıkıştırma falan drafting derken yani 3.5K para kazandık arkadaşlar. Boru değil yani. 30 saniye bile sürmedi belki yarış ama bu iyi para kazandığımız gerçeğini değiştirmiyor. Güzel. İyi oldu. Özellikle bizim için baya baya iyi oldu. Üçüncü yarışta devam ediyoruz. Evet, tam gaz devam ki. Ve 1 kilometre civarında da drift yapmamızı istiyor oyun bizden. Yaparız. Yani bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Kolay bir yarış olacak gibi görünüyor. Yani umarım uzun yarış olur da dediğim gibi size daha çok yarar. Ve yeterince para verirse, tatmin olacağım miktarlarda para verirse de direkt zaten reklam izleme hakkımı kullanırım. O kadar da değil. Tamam, 3. güne saklıyoruz kendimizi. Eyvallah, iyi hoş da. Ya yapma şunu işte ya. Şu olayı yapma işte oyun ya. Her seferinde şu olayı yaşamaktan var ya gına geldi ya. Gitti ki muhtemelen biletimiz. Gitti ki abi muhtemelen yarışımız. Ya gitti muhtemelen ya. O kadar moralim bozuldu ki. Gerçekten acayip moralim bozuldu. Yakaladık lan rakip bu arada. Evet. Yani yarışı kaybettiğimden o kadar emindim ki. Ama yarışı kazanmayı başardık. Güzel. Mutluluk vereceğim. Yani çok daha verimli, çok daha güzel bir yarış olabilirdi burası ya. Ya yine de çok üzüldüğüm gerçeğini değiştirmiyor bu. Ama en azından cezalandırılmadık. Ya her sefere şöyle bir olay yaşamak çok sinir bozucu ama. Yani Allah'tan var ya, dediğim gibi Allah'tan hani arabamız iyi falan da Bu sayede kazanabildik yarışı. Yani Ford Fiesta Ken Block falan o kadar iyi bir araba değil zaten bu tarz PR'larda. Yani düşük kalıyor gayet. Ve biz de muscle bir araba kullandığımız için hani arabanın güçlü olduğu hissiyatını bariz bir şekilde hissedebiliyoruz spor arabalara karşı. Yani tabii ki bir yere kadarki araçlarla geçen sonuçta spor. Al işte ya. Ya oyun yapma şunu işte ya. Bak bilerek yapıyor ya. Az önce bilet boşa gitmemişti ya. Şu olaya bak ya. Bir saniye daha geç yaşansa olmayacaktı bu durum. Evet, dünyanın en saçma olayını yaşadık ya. Ay ay. Neyse, yarışı kazanayım, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, aşırı saçma sapan bir şekilde bir yarış kaybetmemizin ardından ekstra bir bilet aldım. Bunun için de reklam falan izleyip bekleme süresini biraz azalttım vesaire. Sonrası ekstra biletle birlikte yarışımızı kazanmış bir şekilde etkinliğimize tam gaz devam ediyoruz. 5. yarıştan evet bu sefer 637 metre drift ve 4.32 saniyede uçmamız gerekiyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Direkt nitroya bastım zaten. Direkt drafting menzilleri geçtik. Yarışlarda genel olarak kısa bu arada. Yani reklam izlemek gibi zorunluluğum olması gerekecek bir durum yaşanmaması benim açımdan her ne kadar iyi olsa da ikinci günden pek de tatmin bir şekilde ayrılmayacaksınız arkadaşlar. Ama tabii ki dediğim gibi ikinci günü açıldığı gibi ya da üçüncü gün açılana kadar ya da işte gün bitene kadar falan reklam izlerseniz en azından tabii ki de yine bir para falan kazanırsınız kazanmasını ama yani ilk günkü gibi bir durum kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değil. Hani onun bilgisini baştan bir vereyim de. Şuradan bir kez daha nitroya basalım bu arada. Ardından da yarışı kazanmayı başarıyoruz. Burası en azından hani para kazanmak konusunda iyi bir yarış. Yani olabilecek en kabul edilebilir yarış desek daha doğru olur. Çünkü burada 4K para kazanıyoruz ama ben daha yüksek miktar kazanabileceğimi düşünerekten reklam izlemeyip direkt geçiyorum. Ardından yükseltmelerimizi gerçekleştireceğiz. Sonrasında da ikinci günde bitiriyor olacağız. Şöyle hemen yükseltmelerimizi gerçekleştirelim. Turbo yıldız diyoruz. 610 PR. Zaten fazladan turbo parçası falan da almıştık. Aha da onu da şu anda kullandık zaten 611. Aa, bizde bir tane daha yeşil turbo parçası var zaten. Ondan sonra kullanırız zaten. Fazla da 2 PR'ımız var şu anda. İyi tarafından bakacak olursak minik bir avantajımız var. Şimdi buradan bir de yeşil motor parçası alacağız. Ve ardından da ikinci gün bitmiş olacak. Yine saçma sapan bir durum yaşamazsak tabii ki.
O yüzden hadi bakalım ikinci günü bitirelim yavaştan. Ama dediğim gibi herhangi bir saçma sapan bir durum yaşamadığımız sürece. Yani az önceki durum gerçekten saçmalık daniskası, daha başka bir şey değildi. O kadar andaki bir şekilde olay başımıza geldi ki. Yani sadece bir saniye daha sonradan başımıza gelse yarışı yine kazanırdık. Her halükarda. Ama yok, az önceki yaşadığımız olayda yarışı kaybetmedik ki. İlla yarışı kaybedeceğiz gerçekten. Ya inanılmaz ya. Vallahi aklıma geldikçe sinirlenmiyorum desem yalan söylemiş olurum. Neyse, yarışı kazanmayı başararak ikinci günü bitiriyoruz. Let's go. Yani dediğim gibi çok da para kazandıran yarışlar yoktu. Ama en azından 5. yarıştan para kazanabilirsiniz. Yani bir tek onu üzülürsünüz, onun dışında pek de üzülmezsiniz. Ne yalan söyleyeyim. Neyse, hemen yükseltmemizi gerçekleştirelim. Bir yandan da videoyu yavaştan sonlandıralım. Evet sevgili dostlar, bu video benden bu kadar. Sıradaki videoda etkili 3 ve 4. günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka önerilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.